Vodafone 3G teknolojisini dünyadaki milyonlarca 3G kullanıcısından kazandığı deneyimle Türkiye'nin 81 il merkezine aynı anda sunuyor. Şimdi istediğiniz yerden özgürce internete girme zamanı. Şimdi süper hızlı mobil internet farkını dünya 3G lideriyle yaşama zamanı. Bu ayrıcalıklı dünyanın parçası olmak için 3G yazın, 3636'ya gönderin.
Ne alırsan al, Axess'le al. Bu kampanyada boş yok.
Harcama tutarımı 11.25'e mesaj attım. 25 lira çift para kazandım. Üstelik her gün kazandım. Bayılıyorum Axess'e.
ActiveX antibakteriyel sabun. Her işin başı sağlık, her işin başı ActiveX. Negatif iyon, astıma ve nefes darlığına iyi gelir, hastalıklara karşı ekstra direnç kazandırır. Uykuyu düzenleyerek sağlıklı bir dinlenme sağlar. UFO vantilatörler soğuk buhar etkisiyle sizi ferahlatır. UFO, sağlıklı serinlik. Beko'dan kaçırılmayacak yaz fırsatı. Beko'da A enerji sınıfı klimalar 150 liraya varan indirimlerle. Üstelik bonusa özel artı 6 taksit fırsatıyla. LG Beko Klima.
Ramazan geldi, dolu dolu geldi. 12 kiloluk İpragaz tüple tam 2 litre Pepsi kapıya geldi. Oh, bu kampanya iyi geldi.
Abi ya ne yesek?
Hafif bir şeyler olsun ama lezzetli bir şey olsun.
Ya benim doymam lazım arkadaşlar.
Kalbim ton.
Denizden çıkan en son ton, Kalbim Ton. Sular aleminin leziz ötesi balığından pespembe löpet. Ton balığının enfesi
Kalbimden geldi.
Sen de ayda sadece 2 lira 19 kuruş farkla net pakete geç. TTNet'le hızını 8 megabit'e kadar arttır. İstediğini son sürat indir. Üstelik ilk 3 ay ödediğin tutar değişmesin. TTNet. İnternet.
I use Clear for Men.
Etki, güç, performans. Performans kepeğe karşı uzun süreli koruma demektir. Erkeklerin saç derisi kepeğe daha yatkındır. Saç deriniz için iki kat güçlendirici içeren Clear Men kullanın. Kepek sorununu 365 gün boyunca unutun.
My name is Cristiano Ronaldo and I use Clear for Men.
365 gün boyunca kepeksiz güçlü saç derisi.
Lipton ailesinin en yeni üyesi. Lipton Doğu Karadeniz bardak poşet ve demlik poşet çay. Kendine has nefis tadıyla. Üstelik uygun fiyata.
Ağustos'ta 30 dereceyi aşan sıcaklar varsa İklimsa'da %30'a varan indirimler var. Dünyaca ünlü klimalar 588 liradan başlayan fiyatlarla sadece İklimsa'da. Üstelik Axess özel peşin fiyatına 12 taksitle. Artık herkes biliyor. İklimsa'ya uğramadan klima alınmaz.
Bu yaz milleriniz Shop and Miles'dan. Harcama sözüne hediye mil, isteyene avans mil Shop and Miles'da. Hemen uçmak için 444 0333'ü arayın.
Bugün size çok hafif yemekler yaptım. Üstelik çok da sağlıklı.
Aa ne güzel. Kesin enginar.
Ebecimeci.
Enginar.
Ebecimeci.
Enginar.
Ebecimeci.
Nesine?
Uçan helikopterine.
Hadi bakalım sofraya.
Hayatım, hafif ve sağlıklı demiştin.
Öyle zaten.
Mısır yağının sağlığı yudum hafifliğiyle buluştu. Yudumdan yeni hafif mısır yağı.
Harika.
Baba biz şimdi helikopter mi olduk?
Mario oturma grubunda KDV indirimi üstüne bir indirim daha. Şimdi en net indirim Yataş'ta. 16 Ağustos'a kadar Mario oturma grubu sadece 1863 lira. Bu fırsat kaçmaz. Yataş.
Şimdi Turkcell 3G dünyasına katılma zamanı. 3G'li Nokia 3120 Klasik, Turkcell'lilere dakikalarca konuşma, görüntülü görüşme, bir aylık mobil TV ve internet hediyesiyle sadece 299 TL. Üstelik Axess'e peşin fiyatına 6 taksitle. Hemen bir Turkcell iletişim merkezine uğra, bu teklifi kaçırma. Turkcell 3G. Merak etmiyor musun?
Başla bakalım genç.
Çelikçim, seyret de bir şeyler kap. Ne diyordun sen? Az enerji, çok iş. E budur.
O öyle değil, böyle olur.
Eko teknoloji sayesinde %45 daha tasarruflu çalışan, dünya şampiyonunu bile şaşırtan Eko Panel LCD. Az elektrik, çok teknolojik. Arçelik'ten.
Bravo. Bükemediğin çeliği öpeceksin.
Sen masayı toplarsın artık. Ben kaçtım.